Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 6 adet güncel bilgiler denemesiyle beraberiz. Şimdi bu sorularda şıkları tek tek okumamı ister misiniz yoksa direkt doğru şıkkımı söylememi istersiniz? Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu video için ben direkt doğru cevapları söyleyeceğim. Ama dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz ona göre diğer videomu da çekerim. Hemen başlayayım. Kütahya Afyon illerinde hizmet veren Türkiye'nin ilk yerel havalimanı aşağıdakilerden hangisidir? Zafer Havalimanı'dır. Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirleri Federasyonu tarafından 2022 yılı ödülleri töreninde 2023 Dünya Spor Başkenti ilan edilen şehrimiz neresidir? Buradaki cevabımız Konya olacaktır. Uzun süre Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğini yürütmüş, 80 yaşında vefat eden bürokrat aşağıdakilerden hangisidir? Kofi Annan'dır arkadaşlar. 2022 Dünya Göçebe Oyunları nerede gerçekleşecektir? Muğla'da gerçekleşecektir arkadaşlar. Dünyanın en büyük yeraltı şehri hangi ilimizde bulunmuştur? Nevşehir ilimizde bulunmuştur. Suudi Arabistan tarafından vatandaşlık verilen ilk insansız robotun ismi nedir? Sofya'dır arkadaşlar. Evliya Çelebi'nin kahve ikram ettiler, fincanı koyacak düz bir yer bulamadım dediği şehrimiz neresidir? Artvin'dir arkadaşlar. Türkiye'nin Da Vinci'si olarak anılan Anıtkabir'deki Sakarya Meydan Muharebesi'nin konu olan rölyefin mimarı kimdir? Cevabımız İlhan Koman olacaktır. Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Christine Lagarde'dir. Konya'da her yıl düzenlenen Mevlana'yı anma programının adı aşağıdakilerden hangisidir? Şebi Arus'tur arkadaşlar. 100 metreye dalarak dünya rekorunu kıran sporcumuz aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız Şahika Ercüman olacaktır. Türkiye ilk metro ihracatını aşağıdaki ülkelerden hangisine yapmıştır? Cevabımız Tayland olacaktır. Dünyadaki ilk savaş atları müzesi hangi şehrimizde açılmıştır? Doğru seçeneğimiz, doğru cevabımız Sivas olacaktır. 2021'de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne eklenen Arslantepe Höyüğü hangi ilimizde yer almaktadır? Malatya ilimizde yer almaktadır. İstanbul-İzmir arasını 8 saatten 3,5 saate düşüren projede bu projenin önemli bir ayağını oluşturan köprü aşağıdakilerden hangisidir? Osman Gazi Köprüsü'dür cevabımız. 25 Aralık 2021 tarihinde uzaya fırlatılan dünyanın en büyük teleskobunun ismi nedir? James Webb'tir.
Kıbrıs'ta petrol araması yapan geminin adı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız da Yavuz olacaktır arkadaşlar. 2021 yılında ilan edilen ülkemizin son milli parkı olan yer neresidir? Sarıçalı Dağı Milli Parkı'dır arkadaşlar. Ankara'da bulunur. İlk milli parkımız sorulursa Yozgat Çamlığı Milli Parkı'dır. Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı olan John Rambo, Rocky Balboa ve Fred Çakmaktaş karakterleri seslendirmeleriyle tanınan Aralık 2021 tarihinde vefat eden Türk sanatçımız kimdir? Sezai Aydın'dır arkadaşlar. Koronavirüse karşı ilk aşıyı bulan BioNTech'in kurucuları olan ve Almanya'nın üst düzey devlet madalyası olan Liyakat Nişanı verilen bilim insanları kimdir? Özlem Türeci ve Uğur Şahin'dir. Liyakat Nişanı verilen bilim insanları. Kazakistan'ın başkenti Astana'nın 23 Mart 2019'da değiştirilen yeni adı nedir? Nur Sultan'dır arkadaşlar. 2021 İslam Birliği Teşkilatı yeni genel sekreteri aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Hüseyin İbrahim Taha'dır. 2021'de Mars'a inen Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'nın keşif aracı hangisidir? Cevabımız Perseverance'dir. NASA tarafından ayın belli kısımlarına adı verilen iki Türk kimdir? Ali Kuşçu ve Abbas İbni Firnas'tır. Kıbrıs'ta 1974 yılından beri kapalı olan ve açılmasına karar verilen hayalet şehir olarak anılan yer aşağıdakilerden hangisidir? Maraş'tır arkadaşlar. 2022 kış olimpiyatları aşağıdaki ülkelerden hangisinde düzenlenecektir? Pekin, Çin. Azerbaycan ve Ermenistan arasında sorun yaşanmasına neden olan bölge aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Dağlık Karabağ olacaktır. Yasemin devriminin başladığı ülke aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız Tunus olacaktır. Dünyada ilk kez Yalnızlık Bakanlığı kurulan ülke aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere'dedir arkadaşlar. Yalnızlık Bakanlığı kurulan ülke. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı kimdir? Tedros Adhanom'dur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Faydalı olması dileğiyle abone olursanız da sevinirim.